Sevgili dostlar, modern dünyada bildiğiniz gibi alışveriş merkezleri gerçekten çok önemli uğrak noktaları oldu ve aslında hayatın merkezi oldu. Sevgili canlar, merhabalar. Selamun aleyküm, yine birlikteyiz. Canlar, bu kez de Özdilek Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Evet, belki de sizler de buralara geldiniz ve e, alışveriş yaptınız. Evet sevgili canlar, sevgili gönül dostlarımız, bakın böyle Özdilek Alışveriş Merkezi'ni görmektesiniz. Özdilek Alışveriş Merkezi'nin e, Kartepe e, merkezi burası, yani Kartepe'de olan e, alışveriş merkezi burası. Ayrıca e, burada da bir zamanlar Tekzen Yapı Market vardı. Evet, sizler de buralara geldiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Canlar, görüşebilmek umuduyla hayır dua, beğeni, paylaşım rica ediyorum. YouTube hesabıma göstermiş olduğunuz ilgiye de sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça ve dostça kalın.